İslam'ın yaydığı nur, doğduğu günden bu yana hep aynı izi taşıdı. Hakikat davasına gönül verenler hep aynı coşkuyla hissetti onu yüreklerinde. O günden bugüne hep ikiye ayrıldı oluklar. Birinden nur, diğerinden kir aktı asırlar boyu. Biz akan kire dur demek ve susuzluktan yanmış yürekleri hakikatin hayat suyuyla buluşturmak için yola çıkıyoruz. Mihenk TV olarak Ehli Sünnet hocalarımızın dizinin dibine oturacak, merak edilenleri, çarpıtılanları ve güzeller güzelinin bizlere bıraktığı asil mirası sizlere ulaştırmak için kameramızın kayıt tuşuna basacağız. Ve tüm bunları hakikatin hak ettiği değeri yansıtması gayesiyle çekimde, montajda, yayıncılıkta yüksek teknolojinin nimetlerinden faydalanarak gerçekleştireceğiz. Başlıyoruz. Bismillah. Mihenk TV, yayıncılıkta mihenk taşı.